Herkese merhaba. Ben Selçuk Öz, kamera arkası. Şu an gördüğünüzde Koray arkadaşım. Bugün size kanalımız için P C V havalı tüfek tüpü nasıl doldurulur bunu göstereceğiz. Daha doğrusu ben soracağım, Koray Terzi gösterecek. Evet Koray, seni dinliyoruz.
Evet arkadaşlar, dolum aparatımız, scuba tüpümüz var. Ee, silahımız. Silahımızı doldurmak için ilk önce silahlardaki tüpün koruma alanını açıyoruz ki içine toz toprak girmemesi için, ee, sakıncalı havalar için. Ee, ikincisi, dolum aparatındaki ucun contalarını sokarken yırtmamamız gerekiyor.
Yırttığımızda peki yetersiz mi hava basıncı olacak yoksa hiç mi olmayacak?
Evet. Ee, yok. Ee, pompalarda dolduramazsınız ama scuba tüplerde doldurursunuz. Sadece basınç kaybınız olur. Yine doldurursunuz ama sağlıklı bir şey elde edemezsiniz. Şimdi güzelce bu şekilde takıyoruz tüpe.
Evet.
Ee, ikincisi, vanayı açmadan önce silahın üstünde elli bar basınç var. Tüpte gördüğünüz gibi sıfır. Vanayı açtıktan sonra silahın içindeki barla tüpün üstündeki bar eşit oluncaya kadar az hava veriyoruz. Sonradan vanayı biraz daha açıyoruz. İlk önce dolum aparatındaki tahliye vanasının e, kapalı olduğuna özen göstermemiz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar açıyoruz. Gördüğünüz gibi burada da elli var. Burada da elli var. Basınç eşit. Ondan sonra biraz daha açıyoruz tüpümüzü. Biraz daha açıyoruz ve iki yüz bara kadar basıyoruz. Çünkü tüplerimiz üç yüz bara kadar test edilmiştir. Bu arada dikkat etmeniz, evet, garanti olması,
Biz garanti olsun diye mi iki yüz bar yapıyoruz? Yani daha fazlası iki yüz elli bara çıkartabilir miyim mesela?
çıkartabilirsiniz. Hiç sorun olmaz. Çünkü üç yüz barda test edilmiş tüplerdir bunlar. Scuba'nın da üç yüz bar olması gerekiyor. iki yüz bar tüp alırsanız silahınızı yeterince güçlü bir şekilde doldurmaz basıncı.
Peki bir dolumda kaç atış yapabiliyoruz?
Bir dolumda e, eşit, her mermi aynı hızda çıkması için toplamda dört şarjör kırk atış yapabiliyoruz. kırktan sonra güçler biraz daha düşüyor.
Anladım.
Şimdi bunu çıkarmadan önce vanamızı kapattığımızdan emin oluyoruz. Hemen çıkarmıyoruz. Çıkardığınız takdirde contaları yırtabilirsiniz ve yüzünüze sıçrayabilir. İlk önce tahliye vanasını açıyoruz. Hortumun içindeki basıncı aldık. Aldıktan sonra dolum aparatımızı çıkartıp güvenli bir şekilde ucunun zarar görmemesi için koyuyoruz ve atışa hazır.